Kaymam lazım, kaymam lazım. Burası. Burası mıydı? Oo, bitmiş o. Güzel. Burada değil. Aleykümselam Pogbi'cim, hoş geldin. Yine yeniden buralardayız. Bakalım bu sefer ne olacak? Gel buraya Cico. Cico gel buraya. Sana ihtiyacım var. Cico. Rapleri çoksa güzel. Aleykümselam Dilara abla, hoş geldin. Bu sefer direkt geldin. Gel buraya. Gel buraya. Cico. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne gidiyorsun sen böyle? Aferin size, aferin. Haydutlar, haydutlar. Durun, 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 durun Cico. Oradan çıkın. Çıkın oradan, çıkın, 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 çıkın. Yayını bekliyordum. Çok iyi. Perşembe mi? Niye o kadar geç geçiyor la elimize? Biraz daha erken olmuyor mu? 2 gün gerçi kargo süresi değil mi? Of. Ekranlar güzel. Kaymam lazım. Ne oluyor? Hayır. Hayır. Dur. Hayır. Seni var ya yerim acıyor. Pazartesi kargoya verilir. Salı. Çarşamba gelir. Hadi ya. Ne yaptın Dilara abla sen ya? Geçtin mi? Evet. Vur lan yüzükleri. Ulan vurmadı be. Tamam.
Gittin. İyi ettin abla, iyi ettin. O yolculuk bitti mi diye sorayım dedim de. <laughs> Sormasam daha iyiydi. Tekrar hatırladın şimdi. Kaymam lazım, kaymam lazım. Dilara abla söyle de bir betten bahis şey alakla. Spin satın alak. Düz mü, süper mi, ne alak? Senin şansına ilkten alak. Hayır. Hiçbir şey yok orada. Dümenleri dizmeyin, hayır. Süper 1800. Süper 1800 yok la abla. Ya 1.5 var ya 2 var. Hangisi? Bakıyorum şimdi. Yok, o da yok. Direkt 2 var. Benim ruhum fakirliği. <laughs> 2 var, 2 olur mu? 2. Okey. Haydi bakalım. Bol bol şanslar Dilara abla. Bol bol şanslar. Haydutlar, haydutlar. Ne geldi la öyle? Kaç tane geldi? Bir tane mi? Bir tane süper gelmiş. Senin şansın ha. Haydi bakayım.
Mighty power.
Bol şans. Aynen öyle. Bol bol şans. Yüzük. Ah lan.
Olympus.
Haydi be. Bir yerde de artık vermelisin ama be.
Legacy.
Hiç x'imiz yok, farkında mısın? <laughs> Niye bu kadar kötü ödedi be? Girişte o scatter'ı verdi diye devamında hiçbir şey vermedi.
Ascend.
Görüyor musun Dilara abla? İstediğimiz bu değildi. Bir tane de iki düzden ben vurayım bakayım ne olacak. Haydi bakalım.
Hadi lan artı 5'imizi yapıştır. Artı 5.
Mighty power.
Puh sana lan. Oğlum artı 5 atmıyorum bari 500x at. Saatlik rutinim yayın açmış. <laughs> Zada hoş geldin. Artık var ya, her yayında seni görmeye alıştım ha.
Olympus.
Helalim var. Öbür kanalı bulamıyorsun ama öbür kanaldaki yayında yoksun. Yüzük. Harikasın. X.
Legacy.
Güzelsin lan. İnat ettin la YouTube var ya.
Ascend.
Fena inat ettin ama toplayacağız. Alış alış. Aynen alıştım. <laughs> Normalde işin başladığında nasıl bu kadar uğrayacaksın? Göreceğiz onu. X vur lan. Hayır ama ya. Çok kötü.
Mighty power.
Çok çok kötü.
Olympus.
Düz de ödemedi la abla. Bu ne la? Yüzümü kara çıkartıyor. Dede sadece senin yüzünü kara çıkartıyor la. Abla. Şu halimize bak. Aldığımız ödemeye bak. Şaka gibi. Hele bir K'lık alak bakalım. Sorun bizde değil de dede. Doğru söylüyorsun abla. Hangi oyuna gidelim be? Oyun değişik istiyorsanız. Supreme'e gidelim mi acaba? Sugar Supreme'e.
Legacy. Ascend.
Çıkmadı mı maske? Yo. Yayınların dışında çıkarıyorum ya.
Mighty power.
Sıkıntı olmuyor. Sadece yayınlarda takıyorum.
Olympus.
Şurada düzgün oturayım şöyle. Allah. Az spinimiz kaldı. Sweet Bonanza Rush. Rush olabilir aynen. Rush'a gidelim hadi. Dilar abla.
Legacy.
Belki Rush'tan max win alırız ha. Max win alırsak da bu kısmı editleriz, videonun başına koyarız. Ne diyorsun? Ben bu fikri beğendim. Bu oyun bitsin gidelim. Ver lan artı 5'imizi. Zaten baksana dede artı 5 vermiyor.
Ascend.
Hiçbir şey vermiyor.
Her an maske takıyorsun. Yok be. <laughs> O kadar da.
Mighty power.
<laughs> Harika. Zaza sen de benimle maytap geçiyorsun ama. Hemen geliyoruz. Neye gidiyorduk la? Sweet Rush Bonanza. Sweet Rush Bonanza. Büyüttük. Şuraya geldik. Evet. İşte burada. En sonunda 5.5K almışız ha. Ona da 12K ama. Çöş. Turbo iyi. Yo. Gayet ciddisin ha Zada. Oğlum üçüncüyü ver. Ver şu şekeri. Ben bunun üçlü böyle üçlüsünün açık olduğu versiyonundan para kazanıyorum. Bugün ama yeme modun mu açık la? Hadi la. Şimdi 50 kere içerideydik ha. Kaç spin kaldı? 20 spin geçmiş. Tüm evren dur dedi. <laughs> Zaten sen Türkiye'ye geldin herhalde. Türkçen bayağı iyi. Bütün Azerilerin seninki kadar iyi değil. Yani benziyor dillerimiz de. Senin konuştuğun kadar değil. Ben ve ciddenlik. <laughs> Güzel oyun. Dilara abla ben de seviyorum ya. Ama niyeyse içeri almıyor. Bir süperden bir tane bırak bakayım. Nasıl olacak? Süper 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 haydi. Bir K var. Vurduk geldi haydi. Bu oyunun da uzatması mucize gibi bir şey. Çok az uzatıyor ya. Yok gelmedim. Hadi ya. Süpermiş o zaman. Mavi maymun. Harikasın. Üzümler lan. Üzümleri de ver. Kesme şeytanları. Güzelsin. Hiç uzatmıyor. <laughs> Hiç uzatmıyor demek abla. Arada bir uzattı oluyor. Haydi ama.
Bir kere uzattığını gördüm ben. Yani görmesem tamam yapmıyor diyeceğim de gördüm. Devam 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 haydi. 5 spinimiz kaldı. Bunun süperinden parayı kırıyorsan kırıyormuşsun. Ne işin var oralarda? Belki gezmeye gitmişsindir. Sınır yakın. Çok uzak değil. Çoğu insanla konuşarak anlaşıyorsun. Of, vur X. Güzelsin. Harikasın lan sen. Devam. 2900. Elmalar gelir. Geldi. Devam. 4K'da az da. 4K'da az dediğimiz bir K'da kaldık ha. <laughs> Güzel. İyi bir kazançla başladık. Ben hiç denk gelmedim. Dilar abla. Uzatmadan da para ödüyor la bu. Max win alır mıyız acaba bugün ya? Bu oyunun max win'i çok zor değilmiş. Herkes öyle söylüyor. Biz niye alamadık? 1000x alamadık alamadık diyorduk. Artık 1000x alamadık da demiyor. Aldık. Patlamayan da olsa aldık yani. Mavi maymun teksin. Oğlum teksin lan. Teksin. Ver lan mavi maymunu. Mavi maymun hariç her şeyi verdi. Her şeyi, her şeyi, her bir şeyi verdi. İnşallah. Tamam, bu 5-2-0 manifest falanla konuşmuştuk bu konuyu. Seni bir daha yormayacağım bu konu için. Güzelsin. Morlar gelir lan. Mor tek, mor tek, mor tek. Haydi mor teki ver. Lan mor tek, mor tek. Biraz daha hareket bereket. Hadi lan. Manifesto aynen. Aynen öyle Dilara abla. Kalpleri de gösteriyor, vermiyor ya. Beni öldürüyor. Paramızı yemiyor ha. Bir 4K üstüne koyduk. Dedede nasıl para kaybettik daha abla 2 dakikada? Dede var ya, dede bu ara. Ya sen beni yorsan da olur. Vay be. Teşekkür ederim. Çok incesiniz. <laughs> Sweet Rush. Yayında sohbetten mutluyum, keyif alıyorum, yorulma yok. Vallahi ben de öyle Dilara abla. Keşfetimiz olsa daha da iyi olacağız ama keşfetimiz çakıldı ya. Vur lan kalpleri. Harikasın lan. Kalpleri var ya, az para verse de seviyorum ya. 4 spinimiz kaldı. Dayıko yok mu? Mehmet Keskin abi hoş geldin. Dayıko kim lan abi? Aleykümselam. İnci düşünenlere inciyiz kral. Eyvallah eyvallah. <laughs> Teşekkür ederim Dilara Hanım. Çok sağ olun. Bir spinimiz kaldı oğlum, öde yani, tamam ödüyorsun. Bir tık ödüyorsun ama az ödüyorsun ya. Vurduk bir tane daha. Rica ederim efendim. Vay vay. <laughs> Vermedim vermedim lan. 4 spinimiz kaldı. Dede var ya. Dede çok şerefliler abla. Hiç uğramayacaktık ona. İyi burayı aklına getirdin yeminle. Abla buralar durağan. Bir 10 dakika sonra öbür kanaldan geçelim yayına. Bir bakalım. O inşallah içeridedir. Bakalım. Deneyeceğiz. Bir öbür kanaldan 10 dakikaya buralardayız. 10 dakikaya herkese bekliyorum. Burası olmadı. 10 dakikaya öbür kanaldan deniyoruz. Haydi bakalım. 2-0 30 diğer kanal yayındayız. Haydi be. Görüşürüz.